Sevgili Başak Burcu, ev, aile ve ebeveynlerle ilgili konularda hızlı gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bu süreçte fevri davranmamaya, sakin kalmaya özen gösterin. Böylece her şey daha kolay sonuçlanacaktır. Hayatınızda köklü değişimler gündemde. Geçmişle bir hesaplaşma sürecindesiniz. Geçmişten ders çıkarın, geçmişle helalleşin, böylece yenilikleri daha net görebileceksiniz. Ev almak, satmak, taşınmak gibi ev değişikliğiyle ilgili konularda güzel ve hızlı gelişmeler olabilir. Ancak bu konuları abartmayın ve kendinizi yormayın. Başkalarına bir şey ispatlamaya çalışmayın. Ayrıca uzun yolculuklar yapmak için güzel bir dönemdesiniz. Bu yolculuklar size iyi gelecek, ancak yine de bu konularda da abartıya kaçmamaya özen gösterin. Kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ederim, sevgiyle kalın.